Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Hepiniz muhteşemsinizdir. Bugün çok güzel bir hafta sonu. Herkesin çok çok mutlu olmasını istiyorum. Canı yürekten, gönülden istiyorum bunu. Bugün sabah erken kalktım her zamanki gibi. Ne yapsam dedim. Dünden kalan harcımız vardı. Biliyorsunuz muhteşem güzel ekmek balıkları yapmıştım. Bugün de dedim onlardan yapayım. Zaten istiyorlar. Gece de biraz patates haşlamıştım. Onları soydum. Birkaç tane de patatesli attım. Biraz yufkayla da yaptım. Belki onu da paylaşırım sizinle. Normal bir yufkayı serip üzerine koydum. Bildiğiniz pizza oldu. Zaten tost ekmeklerinin üzerinde de bildiğiniz pizza oldu arkadaşlar. Bunu bir kez yaptığınız zaman asla vazgeçemeyeceksiniz. Kim olursa olsun sizden tarif isteyecek. Hem kolay, hem pratik, hem evde olan malzemelerle yapılan bir yemek, bir gıda, bir besleniş türü, bir hazır gıda diyeyim ben size. Hem pratik hem kolay. Yani kolay tarifler kitabına girebilecek, hatta en başta durabilecek bir şey bu. Evin içerisine ne varsa koyuyoruz, 2 yumurta kırıp karıştırıyoruz. Hepsi bu kadarcık ve üstelik bayat ekmeklerin, dilimlenmiş bayat ekmeklerin üzerine koyarak fırınlıyoruz. Çıktıklarında ye beni ye beni diye bağırıyorlar. Yanına bir çay demlerseniz tabii o nirveresini yaşarsınız yemeğin. Arkadaşlar bugün çocuklar okuldan arkadaşlarıyla ayrılıyorlar. Çünkü üniversiteler kapandı. Projesi olan arkadaşlar da dün verdiler. Bugün hepsi birlikte vedalaşacaklar. İnşallah seneye daha güzel, daha dinamik bir şekilde tekrardan başlarlar. Çok güzel bir gün bugün. Çocuklar dedim dışarıda olacaklar. Onlara da biraz yolluk yapayım, arkadaşlarına göndersinler. Biraz da fazla yaptım. 3 tepsi kadar yaptım. Sizlerle bunu da paylaşayım istedim arkadaşlar. Bu güzel güne hem de damgamızı vurmuş olalım dedim. Bugün pazar olduğu için hem benim sütçüm gelecek hem de pazarım var benim. Pazar pazarı kuruluyor buraya. Hem de domates, biber bir şeyler almam, haftaya evimi hazırlamam lazım. Çünkü dışarıdan aldığımız zaman gerçekten çok çok pahalı. Bu kadar pahalı 3 aşağı veririm. Daha iyisini alırım. Zaten pazarla AVM'ler neredeyse hemen hemen yakınlar. Hatta pazarım bana AVM'lerden bir tık daha yakın diyeyim. O yüzden oralara gideceğim. Onları halledeceğim arkadaşlar. Bakın burada patatesim soydum, doğradım. Soyulmuş patatesi, haşlanmış patatesi doğradım. Üzerine bir yumurta kırdım. Biraz da maydanoz döküyorum. İsterseniz tadında tuzunda değişiklikler yapabilirsiniz. Arttırabilir, eksiltebilirsiniz. Baharat atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Onları da tekrar fırınladık arkadaşlar. Fırından çıkınca pizzadan daha gönüllü oluyorlar.
Buraya kadar geldiyseniz de kanalıma abone olursanız, ücretsiz aboneliğim var çünkü. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çok mutlu olursunuz. Benden kolay tarifleri nasıl yaptığımı öğrenirsiniz. Ben de tabii ki sizlerden öğrenmek istiyorum. Böyle ara ara bakıyorum. Kaydırıyorum. Neler yapılmış, neler edilmiş seyrediyorum. Püf noktaları varsa öğreniyorum arkadaşlar. Bilgiler paylaştıkça çoğalır. Daha güzel olur. O yüzden bilgilerimizi paylaşalım istiyorum arkadaşlar. Biz ekmek balıklarımızı yaptık. Peynirli, domatesli, biberli, evin içerisinde bulunan işte eritme peynirleri var. Sucuğumuz var içerisinde. Tuz, biber, karabiber attım. İsterseniz kimyon atabilirsiniz. Yumurta kırdık üzerlerine. Biraz yağ koyduk. Sucuğu çevirip koyduk. Ve ekmek dilimlerinin üzerine serilip yapılıyor. Ben tost ekmeği vardı. Tost ekmeğiyle yaptım. Tost ekmeğini de çocuğum tost makinesi için almıştı. Anne tost yapar mısın falan diye. Malzemeler çok olduğu için ekmek balığı yapmaya karar verdim. Hemen hemen birbirlerinin aynı, birbirlerini çağrıştıran şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. O yüzden sizlerle paylaştım. 2 gün bunu değişik versiyonlarını yedik. Şimdi biz buraya kadar geldik. Kahvaltı masası beni bekliyor. Çayımı soğutmak istemiyorum. Hepiniz sağlık, sıhhat ve mutluluk içinde kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.